Cümleten selam aleyküm. Çok değerli kuşçu abi ve kardeşlerim. Gönülden bağlı olduğum gönül dostlarım. Dayı sanki biraz ara açılı. Hacı size bir video atayım dedim. Kısmet olursa rafım. Gök filmimiz, gümüş kuyruğumuz, kırmızı alaca yavrumuz. Dayı üç dört tane yavrumuz öldü. Abi aslan yeni çıkan dayı. Hollanda'nın yeni yavrusu. Çok güzel bir kırmızı alaca oldu. Kuyruğu temiz kırmızı. Sokuşturmalı olsa yavan olurdu. Allah esirgesin maşallah. O şu çatının altında çıkan yavrular bir göz hastalığına düştüler dayı. Acı şunu aşağı indireyim, gezdireyim. Hiç uçurmayayım dayı, geri yerine alayım. Dişi ham bir yere düşer müşer. Hiçbir kıymetli güzel lafım. Nerede o? İstanbul buradaydı. İstanbul'u kattım dayı. Kırmızı kişbiri kattık uçuyu. Şu çakmaklı tuttuyduk hatırlarsanız inşallah. Ha İstanbul orada dayı köşede. O çakmaklı dişi herhalde. Ufak bir kuş. Onu kattım dayı. Ağa geldim. Söyleme sahip rafım. Azıcık yeri yıkadım. Genler için. Ağa içeride ne varsa dışarı bıraktım. Ac dedim dayım ile. Aa o kakan dayı bak. Aa o. En son tuttuğumuz var ya rafım. Daha hamlık var. Dayı kuşlarda. Havada vallahi çok sıcak. Az dedim bir kanat uçurayım. Abo. Uçurayım dedim. Yavruyu kaldırdık dayı. Başka bir yavru varmış damda, hiç görmedik. <laughs> Garip kuş varmış dayı damdala. Allah'ım hiç görmedik diyorum. He dayıla. Damda kırmızı alaca varmış garip. Vallahi görmedim. İçeride kuşlar muşlar vardı, onları bıraktım ettim dayı. O nereden gelmiş konmuş hiç görmedim vallahi. Görün ne mi kısmeti? O da sıkıştırdık. Vallahi hiç görmedim dayı, Allah'ıma hiç görmedim. Neyse bize bir şey olmaz. Acabım gile kardeşlerime dedim. Bir video çekeyim dedim. Dayı kırmızı kişbir uçuyor. O yeni gelen çakmaklı dişi uçuyor. İstanbul uçuyor. Sonra bunları ben elden geçiririm. Aa şimdi kuşu kaldırdık. Kırmızı alıcı içindeymiş, görmedim. Ne zaman konmuş görmedim eş dayıyla. Aşağı yıkadım, yuvayı falan temizledim. Nasip. Kuşun bir parçası yükseldi rafım. Daha hakikaten hava çok sıcak.
Nasip kısmet dayı. Huylandırdık ama belki gene gelirse inşallah çekerik videosunu. Ee, değerli kardeşlerim, akşam böyle e, saat altı buçuk gibi falan rafım. E, TikTok'umda var ya dayı benim. Oradan video açayım. Sohbet etmek isteyen kardeşlerimizle sohbet edik. Bizi görmek isteyen kardeşlerimiz var. Hacı onlardan görüşüp konuşup. Soru sormak isteyen var hacı onlara cevap verik. Ee, gelmek isterseniz buyurun dayı. Ee, sohbetim güzeldir. Yani ben öyle bileyim. Gene nasip gene kısmet dediğim gibi. Abiyle dayı. Aa, garip kuş konuyu görmeyek dayı. Kuştan kaldırık. E, akıl kârı değil. İşte. Bize de böyle dayı. Ee, kuşlar yavaş yavaş kanatlandı. Şu havanın ısısı düşerse rafım inşallah kısmet olur da düşerse daha kaliteli böyle daha çok e, gün ara geçmeden video atarım rafım hepinize. Çünkü yorumlarınız çok güzel, beğenileriniz çok güzel, değer veriyorsunuz. Vallahi ben de size on kat daha değer vereyim. Şöyle dama çıkın da kırmızı alaca nereye kondu ne etti bilmeyeyim. Eğer kuşlar akıllı dursa da şu üst damdan bir göstereyim kuşları. Gerçi onlar da beni görünce sevmiyorlar. Hemen kalkıyorlar. Azıcık güneşlenme hava. Aa, kırmızı kişpirimiz orada dayı. Aa, benim güzel yakışıklım orada. İstanbullum. Daha hele kimseye karıştırmadık. Zaten çoğunun kuşu da kırkık da. Dayı. Aa, şunu kattık rafım. Aa, şu çakmaklıyı kattık bugün. İki gündür. Uçu ineyim herem. Hele kalkın dayı, bir daha kalkın. Oğlum niye kırmızı alacak onu demeyi sessiz? He dayı. Kırmızı alacak onu demeyler. Damda garip var demeyler bana. Ben de kendileri kaldırayım sesini çıkartmıyorlar. Dur deseniz onu. Dayı adamda bir kuş var deseniz. Daha çekerdik tamam videoya. Vallahi dayı kalbimi kırdı ha. İnşallah dayı bunlar hava serinlesin var ya. Atmaca kim olurlar atmaca. Canlı yediklerim var ya. Aynı kısmet olursa atmaca gibi olurlar. Onu da sabırdan bekleyik. A üç dört ay biz kendilerinin kahrını çektik. Yemlerini yedirdik, sularını verdik, ilaçlarını verdik. Elimizden geleni yaptık dayı biz. İnşallah kısmet olursa sıra kendilerde rafım.
Gerçekten video çekmeyi çok özledim dayı. Acı bazen ufak tefek sıkıntılar da oluyor. Bazen işten dolayı elimizde yemeği. Yoksa arayı açmamamız lazım. He bu arada Allah razı olsun, elinize sağlık. Çok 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 teşekkür ederim. Ağday bir de karalaca geldi. Abo takta kanat. Lan lan kişbir geçme lan. Kişbir önünden geçti, o da gitti dayı bak sen. <laughs> O da gitti dayı. <laughs> O da yabanın peşine düştü gitti. <laughs> O da takta kanat bir kara alacak. Aman ey. Daha götürüyor yabana kendini. <clears throat> Vallahi bilmiyorum dayı. O da gitti. O da aradan çıktı kuşun konumuna, hiç fark etmedim. Yetsin neydek. Nasibinde olan gelir. Hepinizin vallahi ellerine sağlık dayı. Ee, sekiz yüz kırk beşi bulduk. Bu benim için büyük bir rakam. Acemi bir adam, konuşma yeteneği kısıtlı bir adam için çok büyük bir rakam. Allah hepinizin eline sağlık versin, evine bereket versin inşallah. Ağdayı bir tane damdan kaldırdık. Bir de kuş konukan geçti takta kanat. Nasip. İşte abi köslükler böyle etmeseler rafım. Gelip konsalar daha kaliteli, daha güzel videolar çekecek. Bu da nasip. Bu da kısmet. Kurban olduğum Allah'ın her şeyinde bir hayır vardır. İnşallah daha güzelleri gelir. Daha güzel videolarımız olur inşallah. Ee, bizi takip etmekten vazgeçmeyin dayı. Bizi sevmekten vazgeçmeyin. Biz sizi çok sevik. Vallahi çok sevik dayı. Yani ben kendi adıma sizi çok seveyim. Çünkü değer verirsiniz. Bizi takip ederek emek verirsiniz. Yazı yazarak, beğeni atarak emek verirsiniz. Onun için hepiniz benim için çok değerlisiniz dayı. Canını yiyeyim, canını yiyeyim İstanbul'da. Vay vay vay. En son kalan İstanbul'da dayı ha. Abiyle dayı. Abiden daha. Allah Allah. Nereden çıktı bunlar böyle ya? Çat çat çat. Gelin hele gelin. Gelin rafım. Gelin. Hem abilerim sizi çok özledi. Valla biz de sizi uçurmayı çok özledik. Kara kişbir uçuyor dayı artık yavaş yavaş. Onu hatırlıyorsanız çok sıkıştırmadıydık. O kepezli kara alaca uçuyor. O kırmızı kişbir yavru canlıydım kuşu bırakayım çatır idi. Tek başına gidiyor. Nereye gidiyor, ne gidiyor, ne yapıyor anlamayayım. Bir, bir buçuk saat sonra geliyor yüksekten. Ha şu kara gümüş kurgacı dün bir iki tur attı. Küçük yavru. Ötmeye çalışıyor.
Şu şeyin altında çıkanların gözünde hastalık çıktı dayıla. İlaç aldım, ne ettim. O öldü, kara çarşırlı öldü. Zaten ondan evvel şu kara bangom öldü. Döşü gerdanlı çıkan kırmızı alacağımız öldü rafım. Hepsinde nasip kısmet ne diyorum. Nasipler olsa kalırdı. Ha şu kara alacak kepezli olan. Rafım bilirsiniz o tuttuyduk burada. Aha şu kırmızı kişbir. Dayıyorum rafım. Ağam. Çok sağlam bir kanı varmış hayvanın. Yani daha sen yavrusun, evini arayın oğlum. Evini arayıp ne diyeceksin? Evini arayın. Vallahi. Hele böyle de. Başka yere gidersen bizim evi ara. Araf'ın böyle günümüz. İşe gidip gelik. Ee, uşakların artık okul açılacak, masraf çok. Onlardan uğraşıp yani hepimizin adayı. Allah inşallah hepimizin kesesine bin bereket versin. Hele böyle kazancı zor olan abilerimize Allah on bin bereket versin inşallah. Kesenize dayı. Zorlanmayasınız inşallah. Evi kirada olana ev versin. Dam olmayana kurban olduğum Allah çok güzel kaliteli damlar nasip etsin. Ee, nasip olursa en kısa zamanda daha kaliteli, daha güzel videolardan karşınıza çıkmak isterim dayı. O da nasip, o da kısmet. Allah isterse her şey olur rafım. Ee, aramız açılmasın abilerimle dedim. Size güzel bir konuşma videosu atayım dedim. Dediğim gibi kırmızı kişbirik attık. Kepezli kara alaca uçuyor. Şu şey uçuyor dayı. Ee, baştan kara gibi tuttuğumuz. Nerede o? O da baştan sarıya çıktı. üç dört gündür onu kaldırayım indireyim dayı. Acı yavaş yavaş şu hava sıcakken kimse görmeden. Adam değil ya, kimse görmeden, kimse görmeden. Şu kimseye karışmadan bunları yavaş yavaş dama alıştırayım dayı. Aa, şu çok heder oldurdu sarı mulemaz. Gittim buna ilaç aldım dayı. Çok şükür bunu kurtardık hayvanı da. Şu kara çok heder olduydu. Çok şükür onu da kurtardık. Ee, benden tüm beni takip eden abilerime, kardeşlerime sonsuz selam, sevgi, saygılarımla dayı. Gerçekten hepiniz benim için çok değerlisiniz. Hepinize çok saygı duyuyorum. Ee, dediğim gibi eğer kısmet olursa TikTok'ta altı buçuk gibi yayın açık. Gene bizim Kara Umut'un sayesinde. Beklerim, soru sormak isteyen abilerim, kardeşlerim gelsin buyursunlar. Benden bir emirleri, bir ricaları varsa yapabildiğim, cevap verdiğim yere kadar yardımcı olurum dayı. Hepinizin eline sağlık. Allah hepinize bin bereketli günler nasip etsin. Kaliteli evler nasip etsin. Çok güzel evlatlar nasip etsin dayı. Cümleten saygılar, sevgiler hepinize. İyi akşamlar dayıcığım.